Kaçın, kaçın, evet kaçın. Kaçın şimdi tuvaletler geliyorlar. Şşş. Hayır, hayır. Yorumun sonu geldi artık arkadaşlar. Hepiniz Allah'a emanet. Sana da aç. Aa, yanıyoruz. Kaçın. Şşş. Aa, yanıyoruz. Yanıyoruz. Oh, kamera odası nerede? <gasps> Bulduk ama ajanlar size burada ne yapıyorsunuz? Çık çık hop hop. Demek ki hileci canavarın dediği kişilersiniz öyle mi? Ne? Ne demek istiyorsunuz? Kusura bakmayın ama siz de buraya giremezsiniz. Sakın onlar tekrar tarafına geçti demeyin. Tekrar mı? Baktım bunlarla, o göz adamlarla tekrar iki kere tarafa mı geçti? Ee, öyle diyor bizim patronumuz. Çünkü eskiden Ajanse iki kere onların tarafına geçmişti. Bir de şimdi. <clears throat> Onu bunu bilmem. Öleceksin. Çık çık. Olamaz. Abi bakınayım. <laughs> Lan. Ne yapacaksınız he? Söyleyin. Şşş. Lan şimdi tuvalet. Sizler kaçın buradan. Bu züppelerle ben uğraşacağım. Lan ne oluyor? Lan. Neyse düzelttim. Neyse. Tamam ki. Ha, gelin buraya ya. Brrr, şibir, bot yes ya. Hop. Al ona şibiri tuvalet. Aa. Şunu da tadına bakmak ister misin? Neyi? Bu silahın. Aa. Aa. Aa, konuşmana girdi. Bunu çekeyim ha. Hop. Hayır. Kamera adamlar yardım edin. Dur yardım edeceğiz. Al onu çektim. Şşş. Geç kaldınız. Geç kaldınız. Artık arkadaşınızı tekrar kurtaramazsınız. Hayır. Pis canavar. Aa. Şşş. Lan silahım gitti. Şşş. Ha. Buraya geçmek için en güçlü adamla geçmeniz lazım.
<laughs> Ha. Beyler, ben onu oyalayacağım. Sizler kamera odasına girin. Ben yok lan, benle senle beraber savaşacağız. Kamera woman. Sen git kamera odasının şeysine. Hop. Lan yavşak kadın. Al buraya ya. Yok gelmiyor. Ben gideceğim kamera odasına. Ha. Kandırın buraya. Önce bizi geçmeniz lazım. Ohoho. Gel bir daha dene şansın. Lan. Ha, yeter. Ama bu nasıl silahımı mahvettin? Evet. Evlat. Artık tekrar o silahı kullanamazsın zaten. Kullanırsan yok diyeceğim daha. Lan niye silemiyorum lan? Neyse. Ne oldu lan? Yakından güçlü olabilirsin ama uzaktan asla güçlü olamazsın. Allah kahretsin, yanlış yere sıktım. Oo, o demek öyle mi? Evet aç. Aa. Lanet olası. Bir daha almış. <laughs> Kafamda özel sağlamcı var. Bak görmüyor musun? <laughs> Üçüncüsü de sonu geldi. Ay, üçüncüsü de, ikincisi de sonu geldi. Şşt, lan. Ne oluyor? Şşş, kamera mı biz burada savaşıyoruz, sen orada yatıyor muydun iki saattir? Ay pardon. Pardon beyler. Neyse. Gelin beyler. Vay yavşak. Neyse. Çekilin beyler. Neyse bu silahlarımı şey diyeyim, cebime koyayım. Hmm. Na, bunu nasıl şey edebiliriz? Dur. Bir bakalım. Hey! Kamera odası ne diliyor lan sana? Bana yapay zeka de. He, yapay zeka. Neyse. Yapay zeka. Ne var züppe? Oğlum yapay zeka bak. Nasıl kullanıyorlarsa bunu? Yapay zeka, hileci canavarın adminlik özel özelliği yok et. Adminlik özelliği mi? Evet. Hmm. Ha.
Tamam, yok edebilirim ama bunun karşılığı var. Neymiş? Karşılığı bir, birinizi vermek. Ne? Bizlerden birisini sana mı vereceğiz? Evet. Ne yapacaksın? Yiyeceğim, ne yapacağım? Allah aşkına bir mantık olarak düşün. Yok edeceğim. Ya da ruhunu alacağım. Olamaz. Beyler. Kimi isterseniz. Hayda. Nasıl olacak? Şimdi birimiz kendini veda etmesi mi lazım? Evet. Olamaz. Şimdi poku yedik. Ee, ne yapacağım? Ee, hanginizi istiyorsunuz? Valla ona göre. Ben kendimi veda etmek istemiyorum. Ben de istemiyorum zaten. Ben hiç. Hayda, kim kendini veda edecek? Bir düşünek. Valla bir karar verek. Hmm, tamam biz burada karar verek. Hop hop hop. Hop hop hop. Ne? Dur, arkamdaki kamera ay, silah kullan lan. Arkamdaki silah nerede? Onu kurur sonra iki saniyede. Kiris gibi nasıl fark etmediyse. Aç. Aç. Kameraman hemen bir şeyler yap. Yap. Ulan kendimi veda edeceğim. Ne? Evet. Ben kendimi veda ediyorum. Tamam, iyi fikir. Hadi dünya son selamı ver. Hadi hepiniz Allah'a emanet. Hayır. Olamaz, bizim patron atmıyor özelliği kaybetti. Neyse, sen de burada öleceksin. Ne? Evet. Aa. Aa. Gol kaybettim ama onun daha iyisi gizli ajanların hepsini yok ettim. Bir bakayım gerçekte kombil öldüler mi? Tamam, bu ölmüşler. Hadi benim gitmem lazım. Allah kahretsin. Hayır. Arkadaşlarım. Anlamaz. Neyse valla sizin arkanızı kol kollasaydım. Valla. Ne de bilsin insan hele. Neyse. Hayır. Olamaz. Lan üstüme de düşüyor ölüsünü bile.
Hayır. Ah. Ölmek üzerindeyim. Şuraya yatayım. Ay. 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 Olamaz. Bizim bütün gizli ajanlar ölmüş. Yetiyorsun. Bir şeyler yapmamız lazım. Gerek yok ki. Niye lan? Ajanlarımız öldü. Gerek var. Gerek yok dedim. Zaten ondan daha iyisini ya da yenisini buluruz. Ne demek istiyorsun lan? Rahat ol. Çek o elini. Vallahi kırarım ayağını ayağını. Başını denk al. Bah. Vallahi bu gerçek Yusuf gibi değil. Evet, hileci canavar da öyle demişti. Melo, zaman zaman melosu da biledi. Bak doğru söyle. Gerçek Y T Yusuf musun? Çünkü gerçek Y T Yusuf böyle birisi değil. Evet. Çıkarsana kılıcımı götümden. Pardon. <laughs> Artık anladınız demek he. Şimdi gerçek yüzümü gösterme zamanı. Ne oluyor lan? Gözü niye bir anda kırmızı oldu? Çünkü ben Rad kırmızı Y T Yusuf. Rad Y T Yusuf diyebilirsiniz bana. <laughs> Al bunu. Aa! Sen yukarıya. Lan arkadaşıma öyle karışma. Şşş. Gerçek Y T Yusuf'a ne yaptın? Alçak. Al bunu. Hop. Asla söylemeyeceğim. Şşş. Söyleyeceğim valla. Söylemezsen biz senden zar zor söyletiriz. Şş, aa. Ha, şa, aa. Aa. Aa, yeter artık. Keskinlik ulti. Ne? Keskinlik ulti mi? Evet. Sen istedin çünkü. Ne yapabilirsin lan sen? Aa! Oha, ne yaptın adama? Ölüm ha ölümcül hareket yaptım. Neyse, bunun kafasında da kesin ki. Sonra da tekrar gelir milir. Sonra da başımıza bela kaparız. Neyse, adam öldü artık. Bak, ben sana bir görev vereceğim. Ver. Sen gerçek Y T Yusuf'u bul. Tamam. Ben de Titan Krotman yapacağım. Ve zamanları geri aktırarak kıyamet şeysini durdurabiliriz. Hem de tekrar gizli ajanlarımızı kurtarabiliriz. Evet. Onu yapabiliriz. Hadi ben gerçek Y T Yusuf'u bulmaya çalışacağım.
Ah, Titan Pro Tank yapma yapacağım. Proluk uzmanlığa yapacağım.